Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere doğum haritasında boş evleri ve doğum haritasında beş derece kuralı diye bir şeyi anlatacağım. Ee, önceden doğum haritasında beş derece kuralından aslında çok kısa bir şekilde bahsetmiştim. Ama şimdi birazcık daha fazla açıklık getireceğim ve bu konuyu da sizin kafanızda oturtmayı amaçlıyorum. Şimdi doğum haritasında boş evler, e, her böyle astroloji yeni öğrenen kişinin, ki bir zamanlar benim de merak ettiği bir konuydu ama hiç de o kadar merak edilecek bir şey yokmuş yani. E, çünkü boş ev olmuyor aslında ama ben e, sizin rahatça anlayabilmeniz için boş diye hitap edeceğim. Sonrasında da bunun neden boş olmadığını, neden dolu olduğunu anlatacağım. Şimdi burada bazı şeyler yazdım şu kısımda. Şurada. Doğum haritasında bir evde bir gezegen yok ise bu ev o evin boş olduğu anlamını göstermez dedim. Her evin bir yönetici gezegeni vardır. O yönetici gezegen ne ise ona bakılmalıdır dedim. Şimdi bir evde bir gezegen olabilir arkadaşlar ama olmayabilir. Mesela hemen şurada onuncu eve bakalım. onuncu evde bir Mars var değil mi? Tamam, yani sizin onuncu evde Boğa burcunda on dört derece bir Mars'ınız var ama evlilik evine baktığımda hemen şurası oluyor tabii ki. Buranın boş olduğunu görüyoruz tabiri caizse. E yani hani burası ilgi alanınız değil mi <laughs> anlamına gelmiyor tabii ki. Ama şunu söyleyebilirim. Doğum haritasında e, gezegen olmayan evler, yani bu evlere dolu diyorsanız eğer gezegen olduğu için ve burada e, gezegen olmadığı için boş diyorsanız e, normalden e, daha az ilgi alanınız olan bir ev gibi düşünebilirsiniz. Yani e, bir kişinin doğum haritasında hangi yerde en çok doluluk varsa o alanda mutlaka bir şey vardır. Örneğin bu haritada işte şu kısım, şu kısım gayet dolu gördüğünüz gibi. Ben bu kısma yönelirim yani. Bu kişinin beşinci ev konuları, yani çocuklar, aşk, cinsellik, e, bu tip hobileri, konu, konularına mutlaka yönelirim yani. Bunun üstüne çok dururum. Ama bu demek değildir ki işte yedinci evle hiç ilgisi yok, evlilikle hiç alakası yok bir insanın demek değildir. Ama dediğim gibi eğer bir öncelik verilecekse doğum haritasında gezegen olan evler sizin daha böyle haşır neşir olduğunuz ev, e, alanlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi nasıl yorumlayacağız peki boş evi? Hemen sileyim, kafa karıştırmadan anlatayım. Yalnız yorumlama kısmına çok girmeyeceğim. E, çünkü aranızda bilmeyenler olabilir. Şimdi evlilik evinden başlayalım. Bu evden başlayacağım arkadaşlar. yedinci evim boş. İlk önce bakmam gereken şey şu. yedinci evimi hangi burç kesiyor? Baktım Kova burcu değil mi arkadaşlar? Ve yirmi bir derece. Yani Kova burcunun yirmi bir derecesini yedinci ev kesiyor. Tamam.
Peki hemen şunu düşünüyorum. Kova burcunun yöneticisi ne? Kova burcunun yönetici gezegeni ne? Ben bunu sizlere en başta anlatmıştım. Yani bu e, burçların yönetici gezegenlerinin ne olduğunu mutlaka ezberleyin. Kovanın ve Oğlağın yönetici gezegeni Satürn'dür arkadaşlar. Klasik astrolojide. Modern astrolojide Kovanın e, yöneticisi Uranüs'tür. Ama e, ben e, klasik astroloji olarak değerlendirmeyi baz alıyorum. Çünkü e, Uranüs bir jenerasyon gezegeni ve girdiği burçta çok çok uzun seneler kalıyor. Yani o zaman ne oluyor atıyorum? Siz diyelim bin dokuz yüz doksan üçlüsünüz. doksan beş, doksan yedi hep yani bu, bu süreçte doğan herkesin Uranüs'ü sizle aynı burçta. Yine sallıyorum, atıyorum Oğlak'ta olacak. Herkesin. O yüzden o çok belirleyici olmuyor yani. Satürn diye almak en mantıklısı. Ben bu şekilde alıyorum en azından. Neyse, Kova'nın yönetici gezegeni ne diye düşündüm. Satürn. Tamam, burası güzel. Satürn'ü haritada arıyorum arkadaşlar. Nerede diye. Baktım hemen. Satürn şurada gördüğünüz gibi. Satürn'ün sembolü bu. Bu sembolleri de ezberlerseniz işinize çok yarar. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Hemen şuraya not alalım. yedinci evin yöneticisi altıncı evde. Neden altıncı ev diyorum? İşte burada beş derece kuralını bağlayacağım ve size anlatacağım. Şimdi altıncı ev olarak kabul edin. Biliyorum beşinci ev çizgisinin içerisinde olduğu için aa beşinci evdeydi neden altı diyorsunuz falan diye düşünüyorsunuz. Biliyorum ama altıncı evde kabul edin. Yani benim şöyle düşünmem lazım. altıncı ev nasıl bir ev? İlk önce onu bir düşünmem lazım. Ne ile alakalı arkadaşlar? Hemen kafayı buna çalıştıracağım. altıncı ev bizim ofis ve çalışma ortamımızla alakalı. altıncı ev bizim sağlığımızla alakalı. altıncı ev rutin hayat, işte, e, organizasyon, böyle, e, düzenli olmak, bu tip konularla da alakalı. Hemen yani şunu düşünürüm ben. E, tabii ki sadece bu değil, açılarına falan vesaire de bakıyoruz ama dediğim gibi çok detaya girmiyorum. yedinci evin yöneticisi altıncı evde ise Neptün'le falan da kavuşuyor. Oralara da hiç girmeyeceğim kafanızı karıştırmamak için. E, demek ki bu kişi e, evleneceği potansiyel kişiyle, eş adayıyla, e, eş figürüyle sağlık konularıyla ilgili e, bir şekilde tanışabilir. Ne bileyim, hastanede tanışabilir mesela. Veya sağlık alanıyla ilgili bir e, işte çalışıyorsa orada tanışabilir. Ya da bu kişinin aynı ofiste çalıştığı, aynı e, ortamı paylaştığı, ortamı soluduğu ya da bir işte bir iş yerinde çalışıyordur, kendisi satışçıdır, işte yedinci evdeki eş figürü işte müşterisidir mesela. O da böyle iş hayatında haşır neşir olduğu aslında bir iş ortamı havasını gösteriyor bize. Hani oradan e, biriyle tanışabilir mesela. Bu ihtimal var. Yani e, genel olarak bahsetmek istediğim şey şu. Eviniz boş diye boş olduğu anlamına gelmiyor. Mesela e, şeye de bakalım.
Ee, neye bakalım? Ha, şeye bakalım. Mesela ikinci eve de bakalım. Ha, yedinci ev yazmışım. Pardon, şeye bakacağız. Bir saniye. Dokuzuncu ev boş yazmışım. Bunu kendim anlatayım diye yazmışım. Hemen dokuzuncu eve bakıyorum. Dokuzuncu evim işte şu alandan şu alana kadar. Dokuzuncu evimi Koç burcu kesiyor gördüğünüz gibi. Koç burcunun yönetici gezegeni ne? Mars arkadaşlar. Hemen haritada Mars'ı arıyorum. Mars nerede? Tabii ki onun onuncu evde Boğa burcunda bulunuyor. Yani ne oldu? dokuzuncu evin yöneticisi onuncu evde değil mi? Tamam. Yani ne oluyor? Belki de e, dokuzuncu ev yurt dışını, üniversite eğitimi gibi noktaları anlattığı için ben şimdi böyle yurt dışı şeklinde düşüneceğim bunu. Bu kişi yurt dışı ile ilgili işlerini, kariyerini taşıyabilen biri olabilir mesela. Çünkü neden? dokuzuncu ev yurt dışı. E yurt dışı kariyer evine gitmiş, meslek evine gitmiş yani böyle düşünün. Bu gelmiş <laughs> buradan, bunun yöneticisi gelmiş, pıt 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 buraya gitmiş. Şuraya da gidebilirdi veya başka bir yere de gidebilirdi yani. Çok karıştı, biraz sileyim. Anlatabildim mi? Yani mesela bu kişi şey olabilir, e, yurt dışı ile ilgili bazı işler yapıyordur. İşte bu konularda girişimcilik, neden girişimcilik diyorum? Koç burcundan dolayı. Farklı girişimleri vardır veya işte ticaretle uğraşıyordur, bir girişim yapmıştır. Bunu kariyerine entegre edebilir. Yani bunu kendi mesleği haline çevirebilir veya işte dokuzuncu ev neyi anlatıyordu bize? Üniversiteyi anlatıyordu değil mi? İşte master vesaire, hani böyle akademisyenliği anlatıyordu. Bu kişi böyle e, okulda kalmış olup, akademisyen olup bunu da mesleğine çevirmiş biri olabilir yani. Çünkü neden mesleğine diyorum bu arada? Çünkü dokuzuncu evin yöneticisi onuncu eve gidiyor arkadaşlar. Yani sizin bahsedeceğiniz şey de o eve odaklı olmalı. Anladınız mı? Yani yönetici gezegenin, Koç'un yönetici gezegeni Mars'ın nereye gittiğine bağlı. Umarım anladınız. Bir örnek daha yapacağız birazdan ama şimdi beş derece kuralından bahsedeceğim size. İlk önce şurayı bir sileyim. Umarım anlamışsınızdır. Ben iyi anlattığımı düşünüyorum şu anda. <laughs> Şimdi doğum haritasında beş derece kuralı nedir? Bir gezegen bir ev girişinde beş derece yakın ise o gezegen bir sonraki evdeymiş gibi düşünülür dedim. Şimdi size bunu göstereceğim. Şuradaki Satürn'den bahsetmiştik zaten. Şu kısma bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şuradaki, şuradaki Satürn'e bakın. Şimdi sileyim hemen. İlk önce e, ev giriş derecemize bakıyoruz. altıncı evin giriş derecesi burada gördüğünüz gibi. Burası ortalama kaç derece olur? Hemen tahmin edelim. Şunlar beş derece arkadaşlar. Şu kısımlar hep beş derece. Allah. beş diye sayarsam beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Demek ki yirmi bir derecelerde falan oluyor şu kısım değil mi? Kafanızı karıştırmayayım.
Tamam, yani zaten bakın Satürn'de yirmi derece. E altıncı evin girişi yirmi bir derece, Satürn'de yirmi derece. Demek ki Satürn altıncı ev girişine epey yakın. Yani bir aslında on sekiz on yedi derece bile olabilirdi benim onu altıncı evde düşünmem için. Böyle baktığınızda beşinci ev çizgisi içerisinde gibi görünüyor ama Satürn aslında altıncı eve hizmet ediyor. Neden? Çünkü işte e, bir ev girişine beş derece yakın ise o gezegeni bir sonraki evde düşünüyoruz. Ama burç değişmiyor kesinlikle arkadaşlar. Yani Satürn Oğlak Burcu'nda oluyor ama altıncı evde gibi düşünüyoruz. Şimdi başka bir şeyde de bunu yapayım, iyice anlayın örnek olarak. Mesela geldim. Bu haritada şu kısma bakın. Balık burcunun olduğu kısma. Şimdi dördüncü ev içerisinde, dördüncü evin şu sınırları içerisinde bir Mars ve Jüpiter görüyoruz değil mi? Ama halbuki bu Mars ve Jüpiter beşinci eve hizmet ediyor. Neden? Hemen bakın. Çünkü beşinci ev giriş derecesiyle neredeyse aynı. Yani bakın gezegenler burada, ev derecesi burada. Muhtemelen bu beşinci evin, şuradaki beşinci evin giriş derecesi de on altı derece veya işte on beş derecedir o da yani. O yüzden e, ya ama şey de olabilirdi, onu da söyleyeyim. İlla böyle dip dibe olması gerekmiyor. Bu Mars ve Jüpiter eğer biz on beş derece kabul edersek, on beş derece beşinci ev girişini kabul edersek, yazayım hemen. Yani on derecede Mars ve Jüpiter olsa da olurdu. Anlatabildim mi? Yani illa bunların, e, işte on beş derecede bu kadar dip dibe olmasına gerek yok. Ama beş derece arkadaşlar, yani hani altı, altı buçuk oldu, yedi oldu kabul edeyim mi falan yok yani beş. Hadi max altı diyelim, hani ay veya güneş falan varsa max altı diyelim, hani o kadar yani, ama bu, bu işin kuralı beş derecedir. Şimdi bunu anladığınızı düşünüyorum. Yine boş ev yorumuna devam edelim örneklere ve ondan sonra da, e, kapatayım konuyu. Şimdi burada onuncu ev boş demişim. onuncu evi inceleyelim. onuncu ev burası arkadaşlar, biliyorsunuz. onuncu evi Aslan Burcu kesiyor. on iki derece. M C de orada. M C nedir? Tepe noktamızdır. Yani işte, e, aslında kariyer noktası gibi bir şey gösteriyor. Yani Arap noktalarındaki kariyer noktasını değil de e, yani şey gibi düşünebilirsiniz. onuncu ev kariyeri anlatıyor yani. Orayı, e, şey yapan çizgi gibi düşünebilirsiniz. Kesen çizgi gibi düşünebilirsiniz. Konuşamadım. E, hemen düşünüyorum. Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni ne Hande diyorum kendi kendime. Güneş. O zaman haritada ben Güneş'i arıyorum. Nerede Güneş diyorum. Güneş buradaymış. Hemen baktım ve Uranüs'te falan da kavuşuyor yani. Gördüğünüz gibi aralarında üç derece fark var. Bu Uranüs, bu da Güneş. Şimdi o zaman ne diye düşünüyorum? Allah. O zaman ne diye düşünüyorum? Yani onuncu evin yöneticisi İkinci evde arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? onuncu ev zaten kariyer, meslek değil mi? Bu tip şeyleri, iş hayatını anlatıyordu bize. Demek ki bu kişi kendini kariyerinde, yani bu kişinin için para kazanmak çok önemli arkadaşlar. Çünkü onuncu evin yöneticisi zaten para evine gitmiş. E zaten genel olarak biz insanlar para için çalışıyoruz. Tabii ki de mesleğini sevenler de var ama yani kimse bize gel her gün on saat çalışacaksın, dokuz saat çalışacaksın, sana hiç para <laughs> vermeyeceğiz derse çalışmayız tabii ki. O yüzden ama ekstra olarak bu kişi için e, para kazanmak ve para kazandıkça kariyerini e, para kazanarak inşa etmek mesela çok önemli ve bunu da özgürlüğünü kısıtlamadan yapmak istiyor. Neden? Çünkü hemen e, şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. onuncu evin e, yöneticisi Güneş'te. Güneş hangi burçta? Hemen buna bakıyorum. Yay burcunda. E, yay nasıl bir burç arkadaşlar? Özgürlük isteyen bir burç değil mi? Yani e, böyle kısıtlanmayı falan çok sevmez. Daha böyle hayata iyimser bakar. Daha böyle tamam hallederiz falan hani modunda. Hadi yani böyle çok fazla emir altında çalışmayı sevmez. O yüzden demek ki nasıl anlıyoruz? Bu kişi birazcık daha böyle e, çok emir almadan, e, daha böyle özgür, kendi istediği zaman çalışabileceği, istediği zaman çalışmayabileceği, hani böyle rahat bir şekilde e, kariyerini gerçekleştirmek isteyecektir. Özellikle şuradaki şuradaki Uranüs'ü görüyorsunuz değil mi? Uranüs Güneş'le kavuşuyor arkadaşlar. Yani bu zaten karaktere şey veriyor. Güneş kişinin karakteri ya. Karaktere böyle bir sıra dışılık veriyor. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. İşte Satürn dokuz beş çalışmaksa Uranüs istediğim zaman çalışırım. Budur yani. Ben de Uranüsyen bir insanım biraz yani. Akşamın gecenin on birinde de çalışırım istersem. Sabah yedi buçukta yeni uyanmışken de kalkıp bir şey yaparım yani. Hani bu mesela Uranüsyendir. Ama kurallarınız varsa eğer, yani atıyorum ben kardeşim dokuz beş çalışırım, beşten sonra da kapatırım bilgisayarımı, daha da bir şeye bakmam diyorsanız işte bu Satürnyen oluyor biraz. Kurallar Satürn'le ilgili. Ee, evet, umarım anladınız arkadaşlar. Yani boş ev aslında boş değildir ve ilk bakmamız gereken şey e, o evin kestiği burcun yönetici gezegeni nedir ve o haritada nerededir? Bu kadar arkadaşlar. Umarım memnun kaldınız. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.